Değil. Ben bunu makinede yaptım. Bunun adı kum iğnesi anne bu.
Ne o bakayım? Ha.
Masıraya domino iplikler var. Nakış iplikleri. Ondan
Şu kuşları gösterdik mi?
sarıyorsunuz. Gösterdim, yine göstereceğim. Sarıyorsunuz. Masıradaki ip kalın ip. Bakın düzünden anlayacaksınız şimdi. Sonra bu şekilde minik dairelerle işliyorsunuz. Nakış makinesiyle yapılıyor bu. Pardon, dikiş makinesiyle de yapılır bu. Benim nakış makinem de. Bu dikiş makinesiyle de yapılır bakın. Burası kalın olduğu için şey oluyor. Kabarık kabarık oluyor. Çok güzel bir iş.
Benim kuşlar makine işi falan değil.
Bunun bir adı vardı. Annemin kuşları makine işi falan değil. Annem el işi yapmış.
Bebek şeyi işte.
Bunun adı neydi anne?
Yani hastaneye giderken sana işte zıbın diktik. Eskiden fandile falan atlet.
Sarma denir buna herhalde.
Ha?
Sarma.
Ha.
Sarma denir buna. Sarma nakış.
Sarma ku şey de mi var bir şey?
Şurada da gözlerinde de kum işi var herhalde.
Hmm.
Bak kum işi var.
Bebek işi diye onun için üç tane civciv koymuşum. Baksana.
Şu da bizim makinamız. Bunu örtüyoruz bununla. Artık kış geldi.
Makine değil bu.
Kış geldi ya anne.
Şey mi o?
Ne bu, klima gibi bir şey.
Ha, klima mı?
Nem yapıyor. Sulu soğutma makinesi. Markası bu.
Klima işte bence.
Klima ama nemli.
Cold steril baksana.
Markası bu. Markası bu. Buradan açılıyor, kapanıyor. Videolarımın arasında nasıl çalıştığı da var.